Qaram dostlar, Bugün size sizə boz qulağın ağrılığını oxuyacaq. Boz alma, ağ, altında oturur, tökülen sarı, yarpaqları sayırdı. Bir, iki, üç, dörd. Belə getsən, ağaç tamam çırpadı kalar zadı. Bozgullar heyecanla şirinceye dedi. Sen hasarlanmışsın. Yar yar pağların sap olup töçülüp şirince gülüp ay seni bozguladı. Ben sağlamam. Bu soyutu do, boydan dovşansan. Bilmiyorsan ki payız gelip, payız gelip, hə görmürsən, kuşlar da uçub, isti ölkələrə gedirlər. İstir ölçenlere kediler. Kuşlara bir bak. Bozkuvak bunu deyip eve kaçtı. Evde anasına dedi ama ayana bir pencereden bir bak. <laughs> Ana, uçup istik anadır. ölçülere cediller. Gel bizde Çıkıp Gidelim Yoksa soykudan konarım Anası gülür Gülüp Hiç Hiç bölmem sen Uçumlar Kay Payızda Uçup cedil çedir değişti değişip daha harda daha harda kayıtlar boşanlar boşanlar ise kışta kışta çiftlerimi değiştiler. Erşiller, bahar isti, bahar Daha. bahar isti ve ve kalan Türk keşinler, ona göre de donup urlar.